Azerbaycan Büyükelçimiz Sayın Hazar İbrahim Bey'i Can Azerbaycan'daki gelişmeleri, sınırdaki gelişmeleri e, dinlemek ve desteğimizi beyan etmek üzere e, ziyaret ettik. Bizim için Azerbaycan canımızdır, yüreğimizdir. Türkiye'nin hem kardeşidir, hem ata diyarıdır, hem de kader birliği yapmış iki ülkenin bir millet iki devlet anlayışıyla yürüttüğü ilişkilerin merkezindeki bir ülkedir. Dış politika yürüttüğümüz Dışişleri Bakanlığı'nın, Başbakanlığım döneminde de Azerbaycan her zaman özel bir konuma sahip olmuştur. Azerbaycan'ın haklarının toprak bütünlüğüne kavuşması, haklarının korunması Türkiye için, Türkiye'deki her siyasi için vazgeçilmez bir husustur. Azerbaycan-Ermenistan arasındaki son gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Bu konuda gerekli açıklamaları da yaptık. Bir kere ilkesel olarak tutumumuz açıktır. Azerbaycan toprak bütünlüğü sağlanana kadar Azerbaycan'ın e, bölgede kalıcı bir barış tesis etmek mümkün değildir. Şu anda Dağlık Karabağ ki Azeri top, Azerbaycan toprağıdır ve etrafındaki reyonlarda bir ateşkes söz konusudur son otuz yıldır. Her zaman kırılgan olmuştur bu ateşkes. Kalıcı bir barış temin edilene kadar da bu kırılganlık sürecek. Son dönemde, son günlerde yaşananlar da bunun bir sonucudur. Biz e, desteğimiz her zaman Azerbaycan yanındadır. E, alanda yürüyen çatışmalarla ilgili e, çok değerli bilgiler aktardı Sayın Büyükelçi. Köy köy zaten Azerbaycan'ı ve Azerbaycan-Ermenistan e, sınırı, Dağlık Karabağ bölgesini yakından coğrafi ve jeopolitik olarak bilirim. Tek tek köylerdeki durumu izah etti. Fuzuli Cebrail bölgesindeki gelişmelerle ilgili detaylı bilgi aldık. Kahraman Azerbaycan askerlerimizin verdiği mücadeleyi e, burada bir kez daha desteklediğimizi ifade etmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti iktidarda kim olursa olsun Azerbaycan yanında ola gelmiştir. Bugün de Azerbaycan'a verilen destek konusunda hükümetin, e, iktidarın yanındayız. Azerbaycan'a sağlanan destek artırılmalı ve Azerbaycan hiçbir zaman, hiçbir şartta yalnız bırakılmamalıdır. Türkiye dışında Azerbaycan'a destek veren Pakistan gibi dost ve kardeş ülkeye de teşekkür ediyoruz. Ancak bu destekler yanında kapsamlı bir diplomatik eylem planı da devreye sokulması gerektiği kanaatindeyim. Bu çerçevede şu adımların atılması, Türkiye tarafından atılmasının faydalı olacağına inanıyorum. Bu eylem planını da kamuoyumuzla ayrıca Gelecek Partisi olarak paylaşacağız. Birincisi, Azerbaycan'ın caydırıcı gücünü artırmak ve Azerbaycan alandaki hakimiyetini e, tahkim etmek üzere her türlü destek verilmelidir. İkincisi, AGİT bünyesinde Azerbaycan-Ermenistan çatışmaları ile ilgili kurulan Minsk grubu derhal toplantıya çağrılmalıdır. Türkiye Minsk grubu üyesidir.
Üçüncüsü, Minsk grubunun eş başkanlarıyla, Amerika, Fransa, Rusya ile yakın bir temasa geçerek bu bölgedeki Azeri, Azerbaycan bölgedeki hakları konusunda e, gerekli girişimlerde bulunulmalıdır. Dördüncüsü, iki bin sekiz yılında Gürcistan-Rusya Savaşı esnasında geliştirdiğimiz bir proje vardı. E, Kafkasya Barış ve İstikrar Platformu. Bu projenin hayata geçirilmesi için bölge ülkelerinin tümüyle temasa geçilmeli ve Kafkasya'da kalıcı bir düzen için e, gerekli adımlar atılmalıdır. Beşincisi, e, Rusya ile ikili düzeyde Azerbaycan-Ermenistan sorunu ve Kafkasya'daki genel durum stratejik bir perspektiften değerlendirmeli. Birlikte bu değerlendirme e, gözden geçirilmelidir. Rusya'nın Ermenistan'daki askeri mevcudiyetiyle göz önünde bulundurularak çatışmaların yaygınlaşmaması ve Azerbaycan aleyhine herhangi bir gelişmenin olmaması için Rusya ile doğrudan en üst düzeyde temaslar sağlanmalıdır. Altıncısı, Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan arasında ekonomik işbirliği, enerji işbirliği yanında Dışişleri Bakanları düzeyinde oluşturulmuş e, istişare mekanizmaları var. Bu mekanizmalar harekete geçirilerek Türkiye, Azerbaycan ve Gürcistan arasındaki dayanışma güçlendirilmeli ve Azerbaycan, Türkiye arasındaki koridorun açık kalmasına büyük bir özen gösterilmelidir. Yedincisi, yine Dışişleri Bakanlığımız döneminde başlatılmış olan Türkiye, İran, Azerbaycan üçlü e, istişare ve diyalog mekanizması çerçevesinde İran ve Azerbaycan Dışişleri Bakanları ile e, Türkiye'nin e, mutlaka yakın temas halinde olması lazım. Ermenistan'a yönelik askeri lojistik koridorları konusunda da bütün bölge ülkeleri kapsamlı istişareler yapılması lazım. Yine bu bağlamda sekizinci olarak da Türkiye ve Azerbaycan ikili ve tek taraflı olarak tam bir eşgüdüm içinde Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Türk Konseyi'nde konuyla ilgili kapsamlı bir bilgilendirme yapmalıdır. Bütün büyükelçilerimiz bulundukları merkezlerde Azerbaycan büyükelçileriyle birlikte bütün ülkelere bu konuda bilgilendirme yapılmalıdır. Çoğu zaman gördüğümüz bir gerçek var, o da şudur. Asker, alanda askeri olarak sağlanan kazanımlar e, diplomatik olarak yeterli bilgilendirme yapılmadığı zaman kaybedilebiliyor. Bu açıdan Türk büyükelçileri bulundukları her yerde bu konuda Azerbaycan Büyükelçisi olmasa dahi Azerbaycan Büyükelçisi gibi bilgilendirmede bulunmalıdırlar. Dokuzuncusu, Türkiye'nin Azerbaycan'la birlikte kurmuş olduğu Türk Konseyi acil bir istişare toplantısı yapmalıdır. Sayın Cumhurbaşkanı muhataplarıyla Zoom üzerinden veya ikili görüşmelerle Türk Konseyi de işbirliği bugünler içinde vardır.
Tabii bir çatışmanın parçası olmak kimse istemeyebilir ama Türk Konseyi'ndeki iç dayanışma önemli. Ve nihayet geçmişten bugüne gelen bütün süreçlerde takip edilen, elde edilen tecrübelerden hareketle önce Dağlık Karabağ civarındaki Azeri topraklarının azat edilmesi, sonra Dağlık Karabağ'ın azat edilmesi ve Azerbaycan-Ermenistan çatışmalarının Azerbaycan toprak bütünlüğü çerçevesinde korunma, sona erdirilebilmesi için kapsamlı bir stratejik perspektif geliştirilmelidir. Özetle şunu söylemeye gayret ediyorum. Alanda kahramanca mücadele edenler var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne düşen görev, bu mücadelenin Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü içinde nihayete erdirilmesi için gerekli desteği vermek ama diplomatik olarak da bunu dünyaya anlatmaktır. Son olarak şunu da vurgulamak isterim. Evet, Azerbaycan-Ermenistan arasındaki çatışma Kafkasya'da yürüyen ve Azerbaycan haklı bir davasıdır. Türkiye'deki Ermeni vatandaşlarımız ise Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit vatandaşlarıdır. Onlara yönelik her türlü provokasyona karşı tedbir alınmalı. Dini kuruluşlar ve bu anlamda Ermeni vatandaşlarımızın hak ve hukukları göz önünde tutulmalıdır. Ee, Azerbaycan-Ermenistan çatışması Kafkasya'da iki ülke arasındaki çatışmadır. İnsani olarak Türkiye'de bulunan Ermenilerin herhangi bir şekilde bundan etkilenmemesi için de e, gerekli tedbirlerin alınması öne, önem taşır. Bir kez daha Can Azerbaycan'da mücadele eden kardeşlerimize e, desteklerimizi ifade ediyorum. Şehitlerimize rahmet diliyorum. E, bir an önce barış ve istikrarın önce e, Güney Kafkasya'da, sonra bütün Kafkasya'da ve bölgede hakim olması dileğinde, temennisinde bulunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Efendim, konu dış politikaydı ama iç siyasette de hareketlilik yaşanıyor. H D P'li isimlere Kobani olayları yüzünden yapılan bir gözaltı var. Siz de Mithat Sancar'ı telefonla aramıştınız. E, bu telefon görüşmesine istinaden Sayın Sancar'ın e, bir açıklaması oldu. O döneme ilişkin kapsamlı bir e, istişare, muhasebe yapılmalı önerim oldu. Sayın Davutoğlu da bunu e, kabul etti. Mutabık kalın dedi. Siz de o dönem başbakandınız efendim. O dönemle ilgili konuşulması, anlatılması gerekenler var mı? Siz neler anlatacaksınız, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ben <clears throat> hayat boyu ilkeli e, bir tutumu öncele, öncelemişimdir. E, Sayın e, Sancar'ı ve e, şahsen de tanıdığım için Sayın Altan Tan'ın ve Sayın Ayhan Bilgen'in eşlerini de arayarak geçmiş olsun dileklerinde bulundum. Bu şu demek değildir. altı yedi Ekim olaylarında e, maalesef Kobani'deki gelişmeler bahane edilerek e, Türkiye'de kamu düzeni bozmaya dönük çok ciddi bir e, terör faaliyeti olmuştur. Vatandaşlarımız hayatlarını kaybetmiştir. O dönemde başbakan olarak bu tür kamu düzeni bozmaya dönük her türlü eylem karşısında açık ve net bir tavır sergiledim.
Bir muhasebe yapılması gerekecekse tabii ki bu muhasebenin herkes tarafından yapılması ama öncelikle Türkiye'de siyaset yapan herkesin her türlü terör ve şiddet eylemine karşı açık ve net bir tutum takınması gerekir. altı yedi Ekim olaylarında bir aylık bir başbakan olarak karşı karşıya kaldığımız kamu düzeni zaafını gidermek için de nasıl yoğun bir mücadele verdiğimi herkes bilir. Burada son gelişmelerle ilgili ise altı yıl sonra bu konunun altı yıl içinde yeterince e, soruşturulması için imkan varken yapılmayıp Türkiye'de tam da bir siyasi gündem değişiminin gerektirdiği bir şartta ve siyasiler seçilmiş belediye başkanlarına dönük bir operasyon yapılıyorsa bu konuda da tutumumuz açıktır. E, kim geçmişte veya bugün terör eylemine bulaşmışsa, teşvik etmişse mutlaka hukuki sürece tabi tutulmalıdır. Ancak eğer hukuki süreç işletilecekse, bu hukuki süreç sadece seçilmiş belediye başkanlarına, siyasilere karşı değil, geçen sene yerel seçimler esnasında sırf seçim desteğini, seçimi kazanabilmek için Osman Öcalan, kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ı devletin televizyonlarına çıkaranlardan da, çıkaranlar hakkında da aynı şekilde soruşturma yapılmalıdır. Kim onları televizyona çıkardı? Nasıl bir terör propagandasına alet edildi? Kim talimat verdi? Aynı şekilde İmralı'dan yetkisi olmayan, yasal bir izni de olmayan bir akademisyenin dışarı çıkardığı mektubun yayınlanması konusunda da aynı soruşturma yapılmalı. Türkiye'de artık terörle mücadelede herkes, siyasiler net tavır takınmalı ama hukuki süreçlerde de kriterler herkese eşit şekilde uygulanmalıdır. Aksi takdirde e, sadece hukuku siyasallaştırarak gerektiğinde birilerine karşı kullanılan bir araç ama çok açık suç olan T R T'ye kırmızı bültenler aranan bir teröristin çıkarılması konusunda ise hiçbir hukuki süreç işletmemek iyi niyetle izah edilemez. Bu konuda da tutumumuz açık ve nettir. Peki.
Efendim bir de gene H D P'lilerin e, bazı hatırlatmaları var. Özellikle Dolmabahçe'deki o fotoğraf hatırlatılıyor. Dolmabahçe hatırlatması ile ilgili ne söylersiniz H D P'nin? Madem hani böyle bir şey var, neden?
Oradaki süreçlerin hepsi şeffaf, hepsi şeffaftır. O dönemde e, yürütülen süreçlerin hepsi kamuoyunda yürütülmüştür. E, bir taraftan e, Genel Başkanlığı, Başbakanlığı bana te, devrederken Sayın Cumhurbaşkanı o zaman Başbakan olarak iki emanetinden biri olarak zikrettiği çözüm sürecini sürdürme sorumluluğu vardı. Bu Sayın Erdoğan'ın bize devretmiş olduğu ve bir emanet olarak gördüğü bir süreçti. Diğer taraftan da kamu düzenini bozmak isteyen teröristlere karşı mücadele vardı. Şu unutulmasın, demokratik hukuk devleti kuralları içinde Kamu düzeni bozan herkesle mücadele edilmiştir ve terörle mücadele, kapsam mücadele talimatı da yirmi üç Temmuz iki bin on beşte tarafından bu terör örgütünün eylemleri e, kamu düzeni bozduğu için ve polisimiz, askerimize yönelik şey saldırılar söz konusu olduğu için o konuda da hiç tereddüt edilmeden adımlar atılmıştır. Yürütülen bütün süreçler şeffaftır. Açık, tutum da açık ve nettir. Kamu düzenini bozan her türlü eyleme karşı gerekli tedbiri alınır. Ama kamu düzeni bozan eylemlere karşı tedbir alırken hukuk devleti kuralları içinde hareket edilir ve hukuk hiçbir şekilde şu veya bu siyasi çıkar için araçsallaştırılamaz. Bugün ise altı yıl bekletilerek bazı dosyaların açılması salt terörle mücadele çerçevesinde ele alınamaz. Ee, eğer öyle bir e, iddia söz konusuysa önce T R T'ye Osman Öcalan'ın kimin tarafından çıkarıldığı izah, izaha muhtaçtır. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum.